Zayıflıyoruz serisi gün bir. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu e, seri sonunda istediğimiz kiloya ulaşma dileğiyle diyorum. E, biliyorsunuz diyetisyen sürecindeyim. Bu yüzden çok sade bir kahvaltı yapacağım. Babaannemlerin köyden getirdiği, tarlamızdan gelen mis gibi domateslerle güne başlıyoruz. Klasik bir kahvaltı olan domates, işte salatalık, biber, peynir gibi e, bunlara sadık kalarak yola devam ediyorum. Bir de ben özellikle arkadaşlar günde mutlaka bir tane yumurta yemeye dikkat ediyorum. E, burada size yumurtayı çekmedim. Çünkü e, ev ahalisinin uyanmasını bekliyordum. Uyandıktan sonra yumurtayı o zaman soğumasın diye yapacağım. E, diyetisyen süreci benim için e, yaklaşık bir buçuk senedir devam ediyor. E, daha önce bahsettiğim gibi huzursuz bağırsak sendromum vardı. Bu yüzden bir buçuk sene oldu ben diyetisyene başlayalı ve bu benim için büyük bir rahatlık oldu. E, kahvaltıda da her zaman e, iki dilim tam buğday ekmeği yemeye dikkat etmeye çalışıyorum özellikle. Çünkü e, ondan fazlası benim mideme biraz fazla dokunuyor arkadaşlar. E, şimdi bu sade kahvaltıdan sonra sizlere ara öğünlerimi ve akşam yemeklerini de akşam paylaşacağım. Ayrıca videonun sonuna da şu anki güncel kilomu e, ve kahvaltı tabağımı da ekleyeceğim. <laughs> Merak etmeyin, hep beraber bu yola çıktık. Bu yoldan dönmek yok arkadaşlar.